Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evcilik çekiyoruz. Ve uzun zamandır video çekmediğim için çok özür dilerim. O zaman videomuza geçelim. <sighs> Çok güzel bir gün. Kardeşim şimdi uyanır, hemen kahvaltıya gider. Topu alayım şöyle. Topla da oyun oynanmaz ki tek başına. Resim mi yapsam? Resimle zamanım çabucak geçiyor. Durmayız yerinde o zaman. Şunu oynayayım. Düştü. Çok güzelsin sen. Teşekkürler. Teşekkür. Bence çok iyi güzelsin sen. Tamam güzelim anladım da niye hep oynuyorsun? Ne yapayım, canım istiyor. Üf, böyle de canım sıkıldı. Hep ben seslendiriyorum. Kardeşim olsa ne güzel, bir tanesini ben, bir tanesini İlknur seslendirirdi de. İlknur kardeşim uyan. Geldim ya İkra. Geldim. Kahvaltıya ne zaman gideceğiz? Haberin var mı? Saate bakayım. Saat kaç? 9'a 20 geçiyor. Bu sefer şimdi gideceğiz. Koş. Kahvaltıya yetişemedik. Koş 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 koş. Ve uzun süre kahvaltılarını yaptılar. Ellerine sağlık anne, ellerine sağlık. Geldik odaya yine. Bu ne ya, kapıya ne oldu şimdi? Kapıya bir şey oldu. Kapıya da ne olduysa. Ya ay ben uyuyacağım vallahi. Uykum bozuldu İlknur. Ben de mi uyusam acaba? Uyuyayım uyuyayım. Ve bir ninni sesi duyuldu. İçeriden mi geliyor bu ses ya? İkra uyan. Geldim İlknur. Bu ses bana biraz tanıdık mı geldi? Bana gelmedi. Gel gidip bakalım. Of ya, boşunaymış. Kimse de uyumamış ki. Normal müzik. Ben uyudum ama. Bir daha çalsın, bir daha anne. Bir daha çalsın. Çalacak. Tamam. 1, 2, 3 çaldı. Çaldı. Çok güzel. Uyuyacağım ben bununla.
Haberin olsun, öğlen yemeği başladı. Ben gidiyorum. Öğlen yemeği mi? Of ya, demin göz... O ne biçim rüyaydı? Hiçbir şey görünmedi ya. Biraz güzel bir rüya görülür. Öyle rüya mı olur neyse. O kadar resim yapmış ki zaman akıp gitmiş. Çocuklar, uyku vaktiniz. İlknur uyku vaktin deseydin anne, zaten uyudu İkra. Tamam. Hadi sen de uyu. Tamam. Allah Allah, bugün de zaman ne kadar akıp gitti. Allah Allah, bir şey de aynı zaman yaptık. Bir öğle yemeği. Ya ben bunun yanında durmayacağım. Rüya hiç güzel bir şey yok. Ve son. Görüşürüz arkadaşlar.